Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Umarım siz de iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Yine ben sizi kahvemle karşılıyorum. Her sabah içerim bir tane. Ben çünkü Nescafe kahveyi çok seviyorum. Akşam misafirim vardı arkadaşlar. Bayağı bir kalabalıktı. Çocuk da çoktu. Bugün ne yapacağım ben? Böyle evi toparladım. Bugün çocuğu ben götür bırakmadım okula. Babası bıraktı. Çünkü bebeğim hasta olduğu için ben bırakamadım. Böyle evi toparladım. Koltukların yastıklarını topladım. Hani süpürge açma pozisyonuna getirdim. Şu an açamıyorum çünkü çocuğum uyuduğu için sesten uyanmasın. Pek bir şey yok arkadaşlar ama yine de içim rahat etmiyor. Lavabolarımı ovalayacağım çamaşır suyuyla. Her yeri toparladım böyle. Bir makine renkli attım çamaşır makineme. Onlar çıkınca beyazları atacağım. Dediğim gibi dün pazara gitmiştim. Kapya biber, bir de şey patlıcan aldım. Arkadaşlar burada her mahallede şey var, fırınlar var. Soracağım hani közlüyorsalar oraya götürüp orada közlettireceğim. Çünkü hani odun ateşinde daha güzel oluyor. Evde fırında veya aygazda ne kadar da şey yaparsan, közlersen aynı tadı vermiyor. Fasulye aldım, onu kavurup difrizime atacağım. Kara lahana aldım, onu turşusunu kuracağım. Böyle arkadaşlar, ben de böyle yani bugün yine koşturmaca. Sizler ne yapıyorsunuz bugün arkadaşlar? Yazın yorumlara. Ah. Akşam bayağı kalabalıktı arkadaşlar. Hem çok da güzel oldu. Felekten bir akşam çaldık ama <laughs> çocuklar çok olunca maalesef. Ama öbür odaya kapağı <laughs> kapattık. Hani ses olmasın diye. Zaten hani videosunu da çektiydim. Bu videomu büyük ihtimal yarın atacağım. Dünkü çektiğim videoyu bugün atacağım galiba. Bakacağız. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim küçük çocuğum işte bebeğim diş çıkarıyor galiba. Alttan iki tane çıkardı ama bu kadar rahatsız olmamıştı. Üstten bayağı bir böyle yedi sekiz tane falan çıkarmış. Herhalde onlardan dolayı bayağı bir rahatsız. Akşam yine durmadı. Ateşi falan da vardı. Ağrı kesici falan verdim. Gece yine uyumadı da sabaha doğru biraz herhalde artık içi geçti. Ağrı kesici verince, ağrısı da dinince uyudu.
Ben de böyle arkadaşlar. Yine bugün koşturmaca, işte düğüne gideceğim dediğim gibi. Diğer vlogumda, videomda söylediğim gibi. Onun için kıyafet bak, bakmaya, bakacağım. Burada hiç güzel bir şeyler yok. Ben baktım ama arkadaşlar bilmiyorum, ben hiç sevmedim. Hiç güzel şeyler yoktur. Nereden <laughs> bulacağım onu da ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal merkeze giderim. Oradan bakarım. İşte cumartesi günü mevlüt okutmayı düşünüyorum. Biraz o yüzden temizlik yapmaya çalışıyorum. Halılarımı vereceğim arkadaşlar ama biz buraya yeni taşındık hani. İlk defa vereceğim burada daha doğrusu halılarımı. Hani kim temiz yıkıyor daha iyi bilmiyorum. O yüzden so- işte komşulara falan soruyorum hani siz veriyorsanız kime veriyorsunuz, hangisi daha güzel yıkıyor diye. Onlar da birkaç tane önerdiler bana ama bilmiyorum artık, bakacağız hangisine nasipse hangisine vereceğiz. O yüzden iyice havalar soğumadan artık halılarımı falan da verip yıkattırıp balkonda, balkonumda halım falan var, duvar yastıklarım var, onları silip alacağım içeriye. Çünkü hani ben de bebek olduğu için, yani bebek olduğu için e, biraz zorlanıyorum. Hani sağ olsun benim büyük kız bana çok yardımcı oluyor. O benim hani sağ kolum desem yeri var yani. Düşünüyorum mesela şeyde hani düğünden sonra mı gelip yapsam yoksa düğüne gitmeden önce mi yapsam? Ama düğüne gitmeden önce yapsam daha iyi olur gibi geliyor. Çünkü geldiğimde bile hani o zaman belki biraz havalar soğumuş olur biraz daha. Yapamam. İşte kışlık hazırlıklar hala sürüyor. <clears throat> Normalde ben sevmem pek de şey büyük kızım seviyor közlenmişi. Onun için yapacağım. Fasulye aldım işte, biraz önceden almıştım arkadaşlar da yetmez o üç poşet galiba ya da dört poşet çıkmıştı. Yine aldım. Bundan da kaç poşet çıkarsa artık Allah bereket versin. Yeter, yapacak bir şey yoktur. Zaten her şey almış başını gitmiş. Hiçbir şeyin yanına gidilmiyor arkadaşlar. Ne marketi olsun ne pazar olsun. Yani dün mesela bamya sordum alayım diye. Adam mesela yüz lira diyor bamyanın kilosuna. Tabii bilmiyorum. Kendi, belki kendileri de haklıdır kendince. Yani. Ben de böyle arkadaşlar. Bugün yani mahallede fırınlarına gideceğim. Eğer közlüyorsa bunları közlettireceğim. Getirip hazırlayıp poşetleyip de prizime atacağım. Sizler ne yapacaksınız arkadaşlar? Yazın yorumlara.
Böyle arkadaşlar, videomun devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben mahalle fırınına geldim. Böyle. Ablamın biri de Afyon'a has bükme yapmış. Birazdan fırına verecekler. Burada da ekmek var. İşte Afyon'un özel ekmeklerinden birisi bu. Buna övme diyorlar değil mi abla?
He, hamursuz değil, mayalı.
Evet, hamursuzmuş ismi, mayasızmış.
Mayalı, mayalı.
Ma şey mayalıymış. Afyonlu olmadığım için <laughs> pek bilmiyorum. Ben de dün söylemiştim zaten videomda biberle patlıcan közlettireceğim diye. O yüzden geldim mahalleye. Aradım aradım fırın bulamadım. Bir ablanın aracılığıyla burayı buldum arkadaşlar. Burada bükme yapıyorlar. Böyle hamursuz yapıyorlar. Buraya has somun var Afyon'a özel. Onu yapıyorlar. Her mahallede var bu fırınlardan. Bayanlar büyük ihtimal çoğunlukla çalıştırıyor bu fırınları. Arkadaşlar ben isteseydim ben evde e, ceyranlı ocağımda da yapardım. Közlerdim ama bu fırında daha güzel oluyor. Tam köz tadı alıyor. Hem de sizi böyle Afyon'la özel şeyleri ben size tanıtmak istiyorum.
Ceyranlı da közlemişler. Bunun közlemişi bir olur mu arkadaşlar? His kokusu sinecek. Daha lezzetli olur. Abla her gün yakıyor mu bu fırını?
Yanar, her gün yanar. Bir.
Abla bir de patates sürmüş fırına. Birazdan bu bükmeler de fırına girecek arkadaşlar. Mercimekli, yeşil mercimekli galiba bunlar.
Evet, yeşil mercimek, patates, peynir, isteyen istediğini koy.
Evet, isteyen peyniri de yapabiliyor, patatesi de yapabiliyor, yeşil mercimekli de yapabiliyor. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Ben mesela mercimekli seviyorum.
İsteyen mercimek seviyorlar. Çocuklar patatesini seviyor diye. Efendim.
Sonlara da gidelim. Sonlara da gidelim ha. Şakadan daha gidelim.
Tamam, başka getirme artık. Abla herhalde artık eski gibi fırın yakmıyorlar.
Eskiden her mahallede üç dört tane olurdu.
Evet.
Yok. Şimdi bayağı çok azaldı.
Çünkü evet ben çünkü on buçuk sene durdum ben Bolvadin'de. Burada bile mesela ben burayı zorla buldum. Başka bir ablanın şeyiyle.
Kalmadı. Mahalle fırını kalmadı.
Bir de şimdi millet herkes hazıra alıştı be abla.
Hazırcı.
Hazır gidiyor oradan mesela pişmiş alıp geliyor.
He.
Artık kimse zahmet çekmiyor. Hiçbir şeyin tadı kalmadı artık. Emek yok.
Herkes hazırcı oldu.
Ama eskiden daha güzeldi. Şimdiki zaman devir hiç iyi değil. Bereket de kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Saygı, sevgi hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi her şey bollaştı. Her şey var ama hiçbir şeyin tadı yok. Arkadaşlar ablalar böyle ekmek yapıyorlar. Ee, bu hamursuz gibi, bükme gibi veya Afyon'a özel e, somunlar var. Onlar evde yapıyorlar, getiriyorlar bu mahalle fırınlarında pişiriyorlar. Bu tepsilerde pişiriyorlar arkadaşlar. Normal yani bizim bildiğimiz tepsiler gibi değil bunlar. Abla burada kışın iyi güzel olur da yazın <laughs> hiç iyi olmaz sıcaklarda, değil mi? Kışın ama hiç üşümezsin. <laughs>
Yanıma herkes doluşur. Yazında herkes kaçar yanında.
Evet. Alın teri diye buna derler işte, alın terinden paranı kazanıyorsun, ekmek paranı kazanıyor.
Abla bir fırın, şey, tepsinin birini sürdü fırına. Göstereyim arkadaşlar, bakın. Ay pardon.
Dur,
Bunun ismine ne diyorlar abla?
Bükme.
Yok yok onu biliyorum. Şey, o elindekinin ismini.
Kürek. Fırın kürek. Tepsi kürek. Ekmek küreği ayrı, fırın. Tepsi küreği ayrı, debert küreği ayrı.
Evet. Ben biraz eskiciyim abla ya. Eskiden mesela bahçeye gittim mi kara çaydanlarda çay demlerdin, kara tencerede de pilavı.
Onun tadı başka.
Aynen. Şimdi diyorum ya hiçbir şeyin tadı yok. Keşke o günlere geri dönebilsek. Şimdi küçüğe büyüğe hiçbir şeye saygı kalmadı, bereket kalmadı. Ben mesela eskileri daha çok seviyorum. Mesela sobalı evlerde sobayı yakacaksın, üstüne güğümü koyacaksın. Dışarıda da kar yağacak. Fokur fokur kaynayacak. Çayını demleyeceğim. Bir de bir de fırına şey atacağım, patates.
Oldu. Çıkarttım. Şey al eline. Bir şeysiz geldin tabii.
Bir de fırına patates atacaksın abla. Mis. Övmeler senin mi abla?
Ya patates de geldi.
He.
Alacak. Ben almayacağım, sen al.
Yok sağ ol, teşekkürler.
Al çocuk falan görürsün sen.
Bir tane şuraya koyarsan çocuğa yediririm. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben almayacağım. Ben et koydum bugün yedim yeterince yeter.
<laughs> Abla yanlış anlamazsan ben mesela Bolvadin'de oturduğumda böyle yere gittim. Fırına gittim ama tabii böyle bir çekim falan yoktu benim o zaman. Yapınca mesela ekmek olsun ya da bükme olsun herhangi bir şey olsun emeğine veriyorlardı. Hani e, parasındansa yaptığından da veriyordular. Burada da veriyorlar mı?
Vereyim.
Ha. Ben çay pek
Tadına bak diye parasını da orada bir de ekmeğinden de korla.
ha. Ben çay pek bilmiyorum. Yeni daha ilk defa çayda oturuyorum da o yüzden soruyorum.
Evet arkadaşlar, abla kapattı kapağı.
Heh. Şimdi pişecek diye bekleyeceğiz.
Evet. Videonun devamında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bükmeye. Fırının içi böyle. Benim patlıcanlar, biberler közlendi arkadaşlar. İşte bu közlenmek budur. Ceylanla bu bir mi? Evet arkadaşlar. Yarın benim şeyim var, mevlütüm var. O yüzden bugün bayağı bir yoğundum. Şimdi evimi temizliyorum. Hani sabah yarına fazla bir işim kalmasın diye. Tem, süpürgemi açayım. Ben perdelerimi yıkamıştım zaten. Temiz. Ee, ben zaten kışlık halılarımı vereceğim, yıkam, verdim yıkamaya. Ee, büyük temizlik videosu size büyük ihtimal haftaya cumartesi gelir. Çünkü halılar anca o zamana gelir bana.
Oy.
Çekil bakayım anneciğim. Arkadaşlar ben bugün çok yoğundum. Verir misin onu bana köpek?
Evet arkadaşlar, ben salonumu süpürgemi açtım. Ee, şimdi çocuklarımın odasına geçeceğim. Çarşaflarını değiştirdim çocuklarımın. Şimdi tozunu alayım. Sabaha pek bir işim kalmasın. Arkadaşlar şu e, temizlik bezleri de can kurtarıcı. Çok iyi bunlar. Bugün o kadar yoruldum ki şu an nefes nefeseyim. Fırına gittim, oradan geldim, çarşıya gittim. Temizlik. Arkadaşlar burada benim eşimle çocuklarımın doğum günündeki hediyem. İzleyenler görmüştür. Sağ olsunlar. Hatırlamışlar. Hatırladıkları bile de yeter bana.
Ben temizlik yaparken kendimi kaybedenlerdenim arkadaşlar. Ama benim şu an bebeğim olduğu için artık eski gibi yapamıyorum yani. Birini yapıyorsam birini yapamıyorum. Mesela bugün hiç uyumadı yine sabah. Beni mahvetti. Kuzey şunları şeye götürür müsün? Mutfağa çöpe at. Hadi anne. Hadi oğlum. Arkadaşlar yarın erkenden kalkacağım. Yemek olacak. Burada çayda ne oldu anne?
Şey, tezgah mı koyayım çöpe mi?
Çöpe at. Sen balkondaki şeye koy, ben atarım. Afyon çay genelinde çayda mesela bükme veriyormuşlar mevlütlerde, Kur'anlarda çoğunlukla. Böyle kahvaltı türü veriyormuşlar ama ben buraya uymayacağım. Ben kendi yöreme uyacağım. Tavuklu nohutlu pilav vereceğim. Salata vereceğim. Yaprak sarması vereceğim. Tatlı yapacağım. Ayran vereceğim bir de. Yeter. Allah bereket versin. Söz konusu yani yemek değil. Sadece evde bir Kur'an okunsun, evin enerjisi değişsin. Tek istediğim bu. Bir de ölmüşlerimizin kabrine gitsin. Bu arada sizinkine, sizin ölmüşlerinizi de Allah rahmet eylesin. Okutacağım Kur'an'ı şimdiden sizin ölmüşlerinize de gönderiyorum. Rabbim inşallah ulaştırır. Arkadaşlar videomu daha uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Daha benim çok işim var. Mutfak dolaplarının yüzlerini falan asacağım. Mutfağa gireceğim şu an. Perdesini atıp giyeceğim. O yüzden sizi sıkmak istemiyorum. Benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.